Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz bacılarım ve kardeşlerim. Herkese günaydın. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlarınız olsun. Günleriniz aydın olsun. İşe gidenlere Rabbim bol ekmek kapılarını açmayı nasip etsin. Borçlu olan kardeşlerimize ödeme kolaylar nasip etsin. Hastalarımıza şifalar versin. Dertlilerimize devalar versin. Bacılarım, kardeşlerim. Bugün günlerden pazartesi. Herkese hayırlı pazartesiler. Herkese iyi pazartesilerimiz olur inşallah canlarım. Bugün bizim Demirci köyümüzün pazartesi pazarı. Bugün okullar açıldı. Çocuklar hep okula gitti. Kurban olduğum Allah zihin açıklığı versin cemi cümlenin evladına. İçinde benim Eslam'a da. Hüseyin Usta her zamanki gibi kalktı, ahıra gitti. Ben de Esra'yı kaldırdım, üstünü giydirttim, başını giydirttim, saçını ördüm, yaptım. Ondan sonra karnını doyurdu. Babası Esra'yı okula götürdü. Sobayı yaktık. Ondan sonra sobamızın üstü boş yanmasın diye 5-6 biber getirdim. Kahvaltımıza diye sobanın üstünde közleme biber pişiriyorum bacılarım. Biberlerimize bayağı şöyle kenarda pişsin, yanma şeyine gelmiş. Koyularında daha sobalarımız yanıyor bacılarım. Soğuk oluyor da sabah akşam. Kurban olduğum Allah diyorum. Allah emrini işler herhalde. Kar geliyormuş. Yağsın bağlım. Kurban olduğum Allah diyorum emrini işler. Nisan yağmurları, Nisan yağışları. Yağmur yaş yağmazsa karnımız burnumuz doymaz. Ekinler dikinler olmaz. Ümmeti Müslümanın tohumu ekili, şeyi ekili diyen gibi. Bizde de durumlar böyle bacılar. Şuraya nasıl şey diyeceğim ki daha gözüme de patlar. Şuraya da patlıcan attım şöyle. 3 tane kahvaltımızın yanına diye. Sizler kahvaltılarınızı neyi yaptınız mı bacılarım? Kahvaltı yapanlara afiyet bal şeker olsun. Bir de şöyle yumurta koydum. Yumurta kaynıyor. Dışa bugün günlük güneşlik gibi ya. Sonra bozmazsa burada da yumurtamız kaynıyor bacılarım. Kahvaltı yapacak. Gelin buyurun. Bugün de Özlem'in yaşantısında koy kahvaltısı, közde biber, patlıcan, koy yumurtası, koy peyniri. Güzelce kaynıyor. Hüseyin Usta da diyor mesela götürdüğünce gelirken iki ekmek alır. Herhalde biz yarın mı olur, bir gün mü olur? Yine de gün saat dakika vermem de. Bazlama yapacak değerli izleyicilerimiz. Bazlama olmayınca olmuyor bize. Çarşı ekmeğine sabahın erkenden ya gidiliyor ya gidilmiyor. Alıyorsun alamıyorsun. En iyisi evimizde unumuz var han. Makinemizde var, hamurumuzu da yoğuralım. Şurada sucuk kızarsın iki de Ayşe. Bizde durumlar böyle. Bir de şöyle dışarı çıkayım. Sizlere de dışarı bir çekeyim.
Dün de Elmas gelinimizdeydik. Gelinlerinden, torunlarından, çoluğundan, çocuğundan, Eslam'ından buraya gittik geldik, oturduk. Yedik, içtik, ellerine sağlık. Buradan da gelinimizin, Elmas'ın ellerine sağlık. İlkay ablası geldi. Sohbet eşliğinde, yani çay bahane, sohbet şahane gibicesine bir gün geçirdik. Çok iyi bir günümüz geçti dün. Şurada şöyle bahçemiz. Bugün Hüseyin Usta'yla biz yine burada çalışacak inşallah. Şöyle şurası havuz bacılarım. İçini doldurdu. Daha bir iki araba daha getirecek taş. Çöp gibi, taş gibi dolduracak tabanını. Ondan sonra da Hüseyin Usta buraya beton atacak içten dıştan. İyi güzel bir şey atacağım diyordu. Ben de çimentoyu termedim. Çimentosu fazla olacakmış, çelik olacakmış herhal. Tinle alacağımış, tiline ne yapacaksa. Gari ben bilmem erkek işini. Bura havuz olacak. Yani Özlem'in yaşantısının bahçesinin havuzu olacak. Hem çocuklarımız yüzer. İçini su doldururuz. Yazın ılır. Çoluk çocuk bir serinler. Şöyle de şuraya duvar çektik. Ben amelelik yaptım. Hüseyin Usta çekti. Pirketini getirdim. Harcını getirdim. O kardı tabii ki. Ben karmayı ne bileceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kumesin ön tarafında uzun giden pirket duvar. Oraya da kapı yaptıracak tavuklarımızın geçmemesi için. Ha böyle tavuklarınız geçmiyor mu? Geçer. Ama kanatlarını hep kesecek. Şu görmüş olduğunuz mavi çadırın altında samırsağımız. Ben güzden samırsak dikmedim. Soğan başı samırsak diktim. Onlar çok güzel büyüdüler. Ama tavukların korkusundan biz açamıyoruz. Tavuklar varıp hemen ibikliyor. Sarı çadırın altında da domates stili tohumu. Onları ektim. Onlar da üçer dörder kanat çıkmış. Seramızın içine diye geçenlerde salatalık al dedim. Şu Toros'un iyi salatalıklarından cızılarına diye ektim. Onu da havalansın diye serayı açtım. Geri de unutmuşsun örtmeye. Tavuklarımız onu da hep değişmiş. Çıkan kalmış yine 5-6 yerde de. Üçer dörder kanat olmuşmuş değerli izleyicilerimiz. Bugün sizin anlayacağınız Hüseyin Usta ile biz buralarda ediyle büdü uğraşacak. Dallarımız ne de hep uyandı. Yeşil şeye döndü. İnşallah soğuk almaz. Rabbim bunu ayarlar. Yiyeceğimiz kadarı Rabbimin diyor mu katında çok. Rabbim taşar döker. Verir deviri verir. Kullarının verdiği de başa kalkılır. Ne isteyeceksen Rabbimden isteyeceksin. Allah'tan isteyeceksin. Kurban olduğum Allah her şeyi fazla fazla verir. Kulu boğum verir. Yarın başına kalkar. Şöyle bir de çekeyim. Yoncamız ne aldı yürüdü. Gördünüz mü bacılarım?
Bundan bir hafta 10 gün önce Özlem bacınız bunun içinden ot topluyordu. Küçücük küçücüydü yoncamız. Şimdi ise çok güzel oldu. Tavuklarımız vallahi yem bile yemiyor gayrı desem inanmazsınız. Yumurta yemini de kestim. 3-4 gün oluyor. Bitti zaten. Alacaktım ama almam gayrı. Niye almazsınız derseniz. Şu görmüş olduğunuz araya bakın hele bacılarım. Şu ara bak. Bu ara pek büyümedi. Niye büyümedi? Tavuklar girdi mi diye bu yana şu ağızdan başlayıveriyorlar. İbikliyorlar. Onun için de buğday mı alır? Arpayı hele hiç yemediler. Yemiyorlar da. Buğday alır yine 1-2 kilo buğday atarız. Ondan sonra da yoncanın içine giriyorlar. Yoncayı da yaydılar mıydı? Yayınca yalana kulağı asma. Yumurtayı kuzluyorlar. Bu yağmur yaş gibi yok gibi. Allah emrini işler. Allah.
Ay, ay, mami. Ay, ay, üç. Yeni, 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 bu da yeni.
Yemem annem, sen yer mi?
Bu ne?
O ne?
Bu ne yeni mi?
O zaman da yapma. Yapma.
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Biz annem geldi gidiyor, Özlem Alyam çıktı, tellini giydi, şalvarını giydi. Motora doğru gidiyor, bir de bay bay diyor. Bay bay de aşkım bir de. Özlem Ali hadi git motora gidiyor, git. Ben de geliyorum, git kızım git. Yürü. Bay bay ettin mi ya? Özlem. Bay bay ettin mi? Soğuk soğuk hadi gidelim git git. Ben de geliyorum git aşkım git. Git kızım git. Kız yürü kız. Yürü de gidelim motorumuza yürü. Gidiyor he. Annem seni bilen Allah'a kurban olurum bir anam. Bibilerini sevsin hepim senin anam. Sizi verene kurban olurum ben kuzum. Uy. Hadi bir de bay bay et. Ayşe, çığır Ayşe. Ey. Kafanı örtün mü aşkım? Hadi bay bay de gidelim. Ayşe hadi. Abo diyor anam soğuk diyor. Soğuk mu? Çıkıyor vallahi değerli izleyicilerimiz. Bakın hele. Hadi bay bay. Bay bay de gidelim Özlem. Özlem Ali ya. Oy.
Geldiniz.
İşte. Değerli izleyicilerimiz, biz abam geldi geldik. Bir yandan da kolum çocuk sallıyor. Burada da misafirler varmış. Ablamın hısımı Fadime yengem hem iltim olur hem hısımımız olur. Elmalım var, bacım. Bu da bacım olur.
Ben varım. Herkes var burada.
Biz bunlar işte Sultan ne sandık motoru görünce Ayşe dedi Fadime yengemin motoru dedi. Bir baktı dedim da baktı Elmalıyla dedi Fadime yengemin dedi.
Pazarda ben şey ettim de sonra gelelim dediydi. Sonra aradı beni geri.
He, iyi Gelirken de Ayşe evde cacık kavurdu. Akşamdan çıkardıydı.
Surayı da göstereyim şöyle.
Sirken cacı bunları ben pişirdiydim. Yazın dolaba diye attıydım bacılarım. Abam da bahçeden soğan yolmuş.
Hı.
Kimlik pişirmiş. Kimliği göster bir o yanına.
Hı.
Osmancık'ta biz otururuz. Annem otur, o bahçesinden düşür.
Özlem şimdi o değil ki tekerce kız onlar.
Altında çıtlık var.
Tekerci.
Çıtlık var, çıkar şunu.
Aynı o tekerceden sizin orada da var bacım.
Yok baba.
Çıkar, çıkar. Sizin oranın çıtlığı da var.
Yok anne. Git bu kötü.
Kötü diyor vallahi iyi.
Almıyorum.
Halime sarmışım şunun altında Davut da iyi.
Çıkar.
Yok yok çıkarma, kokuyor bu.
Kendiniz bilir.
Şu.
Çıtlık yok burada. Çıtlık var değil mi? Çıtlık ne yok. Karavlık var, bir tane de kocaman limon var. Portakal mı kız bu limon mu?
Ciğer.
Şey, evet mi ne o?
Greyfurt mu? Hadi yenge. Dürünün haydi bir dürünelim de bizim.
Limon. Limonusa çaya sıkın diyeceğim ben de.
Yap lan.
Çaya sıkın limonusa diyeceğim.
Elmalı mı? Özlem Ali ya diyor.
Özlem Aliye uyuyor baba.
Yok süs.
Elmalı cacı bir dürün de görsünler bize.
Allah dürüyor lan.
Yenge hadi kız.
Allah ben şu ona ver cacığı.
Annemin ekmeği de şehir ekmeği. Aksaray'da da ittirdiydi. Küçücük küçücük.
Sulamışım işte şeyden gelince topladım.
Ayşe sabahla dediydi ebesine. Ekmek sula da dedi cacık pişireceğim ebe dedi.
Şefe gibi he?
Hı.
İyi ama ne olacak?
Ama nasıl iyi incecik. Böyle tadı tuzu yerinde.
Haydi Ayşe.
Aşı cacığı ona ver.
Baba yapma.
Dedim.
Şey ona dürsek de versek nasıl yiyecek?
Sen oraya ekmeğini ye, çarşı ekmeğiyle yer.
Kendi iyisin.
Çarşı ekmeği yerse dedi, çarşı ekmeği verelim.
Dede. Şunu çarşaflarını yiyeceğim.
Anam canları da ister.
Bunları da götürüyor.
İzleyicilerim. Verilecek bir şey olsa ben onlara neler vereceğim telefondan da.
Anne şunu da dedeme vereyim yaz.
Öyle mi?
Tamam.
Özlem şu yana
Dür mü diyor.
Yukarıda olur şey de
Biliyor.
Yine din.
oradan.
Babacığım annem diyor ki ekmek özlem diyor.
Yine din.
Ben Halil amcamıza bir şey diyorum.
Bana yine yiyor elması benim ekmeğim. Fadimana da öyle.
Cacık.
Bak her zaman gelir Hatice'm ne var?
Gel.
Öleceğim tabi.
Ona kurtar şurayı.
Motor atlar gelir Fadime yenge.
Gelin vallahi. Size domates, biber pişiririm, bile yediririm.
Gele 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 ölüyorsun.
Gelin patates yiyelim arkadaşlar.
Yumurta dürülmesi de iyi olur bu ekmeğe ana.
Bak.
<laughs> Bak kaç dakikada haşlanmış patates canım
Bizim yok bu ekmekte.
Yarın da yumurta yiyelim.
istiyor. Hadi iyi bakayım.
Yiyelim.
Getir de sula.
Yumurta dürülmesi de iyi olur da işi yok bizim böyle satın ekmeği. Bizim ekmek bitti kız.
Sulayın da yanında yumurta yiyelim kızım.
Hep mi bitti?
Zaten Fulya'yla ikimiz bölüştük ya. Var da önceki ta geçen seneden kalma, o da hiç ele alınmıyor.
Evet.
Zaten 5 testi.
Parça parça sula yiyin.
5 testiydi.
Gideceğim bu sene.
Gideceğim.
Ekmeksiz olmaz ya.
Gideceğim, bir de gelin ayrılacak, mecbur gideceğim.
Unu uğrası içinde ben 3 TL edeceğim elmalı. Unu da içinde uğrası da içinde.
Tam uğrası bir teliz gider, iki teliz de giden. Bir teliz gider uğraya.
He.
İki tane geçirir.
He geçiririm. Birine Fadime yengemi buluyorum.
Hı.
<laughs> İltime ekmeğimin birine. Birine elması, vallahi öyle. Geçen de dedim. 10-15 gün oluyor ya. Birine de elmalıyı 2. Birine de aşırı alamı 3. Birine de akkız yengemi 4.
Birine de kendin.
Birine de ben 5. Ayşe'nin ablam da çay pişirecek.
Hadi bakalım.
Sen ne yiyorsun anne?
Haydi Serpil sonra çek.
Hatice teyzemizi de çekti. Haydi Serpil deyip durma.
Gördüm ben onu. Ama gördüm ben onu demişsin. Kız ne diyorum? Çektim ben onu diyeceğim.
Ekmek yesin diyor.
Gördüm ben.
Yiyecek.
Bugün ben ters konuşuyorum.
Hı.
Ayşe otur yavrum.
Otur gayrı Ayşe.
Onu alayım mı ayağımı?
Otur.
Şurada eşki otel al.
Otur sen otur.
Hı, otur al.
Eşki otur, eşki otur.
Onu Türkçe otur.
Özlem biberin acı mı? Yemek biberi.
Hmm.
Hı. Gel.
Ayşe kızım da burada işte ya. Elmalı bacım da işte ya.
Yemek biberi değil de.
Bu da iltim.
He.
Abo bismillah.
Gelin.
Ben de düşürdüm babam gibi Özlem.
Gelin yiyelim de.
Şş, kamerayı düşürdüm babam. <laughs> Zor tuttum, elimden düştü.
Dakikası oldu sesi.
Gel otur da sonra çek, çayını içir.
Çıkartsam mı ki halam içmez mi?
Çok az bir şey at, halan içmeyebilir.
Annem şöyle bir saat almış. Şöyle. Ayşe saat 3.30. Şöyle şey almış tepsi. Bizim çaydanlığın aynısı yenge.
Büyüğü yese çay içtiğimizin.
Heye. Ayşe yengeciğim de kahve yapıyor. Ha yenge sana şey anlatıyordum iyi. Öğle arasında kızlara dedik ki. Grubumuz var yenge bizim 4-5 kişilik.
Dondurma yiyelim dedik bir.
Heye. Girdik yenge seçe dondurmayı aldım.
Ne anne?
Şey abi ablamın kızı dedi ki annen geliyor dedi. Meryem Cürü var ya.
Evet.
Sen bilme belki.
Biliyorum. Zayıf kız değilmiş.
Heye. Annen geliyor dedi. Bak dedim. Dondurmayı bir yerime de koyamadım yani. Daha yeni dolaptan çıktı. Yani cebime ne soksam da cebim yok. Saklayamadım. Annem dedi ki eldeki dondurma neydi dedi. Ben de kızlarla şey ettik dedim anne.
Anlaştık dedi.
He. O da tamam dedi.
Ne oldu da?
Yok, akşamki sertlik gitmiş. Akşam sertti dersi.
Evet. İlk iki dersimiz bedendi yenge. 4'ten 5 de bedendi. Harun Hoca'ydı, Fen Bilimleri hocası. Bugün böyle geçti yani, iyiydi. Bilişimden de yenge sürekli soru çözdük.
İyi.
Ben de anneannemgile geldim. Cacık pişirmişlermiş. Az ondan az ondan yedim. Bulaşıklar teyzemden annem şey ettiler.
Anladım.
Ya yengem topladılar, yengem böyle kahve yapıyor. Eve gidince görüşürük abilerim ablalarım.
Dur dur. Kahve bölüm de öyle çek.
Tamam. Ben yapıyorum ya az bir köpük oluyor ya çok köpük oluyor. Yengem iki kaşık köpük aldı mı böyle köpürüyor. Bakın.
Kahve çok ısınacak da alacağım köpüğünü. Karıştırıp hemen köpük alırsın, köpürmez o kahve.
Ben de öyle yapıyorum. 5-10 dakika bekliyorum.
Ben sana dedim ama ben görüyorum bazılarında. Kahve tüpe koyuyorlar, karıştırıyorlar, gidiyor hemen köpük alıyorlar.
Hı hı. Doğru söylüyorum. Eve gidince görüşürük abilerim ablalarım. Bay bay.